Şimdi modül tanımlaması yapacağız. Bunun için modül kütüphanesine gidiyoruz. Boşlukta bir yere sağ tuş yapıp düzenle diyoruz. Düzenle dediğimiz zaman karşımıza not defterimiz açılıyor. Burada istediğimiz yere, dosyayı açmayı istediğimiz yere bir satır aralığı açarak herhangi bir yazılı dosya ismini kopyalayıp buraya içinde düzeltmeler yaparak dosyamızı oluşturuyoruz. Kaydet dediğimiz zaman bize bir uyarı gelecek. Bu uyarıdan sonra alttaki satırımıza modül kütüphanesinin kısaltması olan MK'yı yazıp Enter'a basıyoruz. Tekrar modül kütüphanemizi yüklememizi istiyor. Tamam deyip modül kütüphanemizi yükleme işlemini yapıyoruz. Daha sonra bu def yazısı gelecek bize. Tamam diyoruz. Bunu daha sonra düzeltmesini yapacağız. Şimdi biraz evvelki uyarımızı def yazısının bir daha çıkmaması için işlem yapıyoruz. Giriyoruz. Herhangi bir dosya seçiyoruz. O dosyayı kopyalayıp aynı klasörün altına yerleştiriyoruz. Daha sonra dosyanın içine girerek içinde var olan bilgileri siliyoruz. Bu sildikten sonra dosyayı kaydedip tekrardan dönüyoruz sayfamıza. Böylece bir daha o uyarı yazımız gelmeyecek. Modül tanımlayabilmek için açtığımız dosyaya geliyoruz. Orada düğmelerin silik olması lazım. Sadece tanımla gelecek. Daha sonra tanımlaya bastıktan sonra içeride G1 geneli seçiyoruz. G1 geneli seçtikten sonra da artık nasıl bir modül tanımlamak istiyorsak burada modülümüzü tanımlamaya başlıyoruz. Önce dikey bir modül tasarlayacağız. Bunun için baza kotuna as diyoruz ve daha sonra diğer düzenlemelerimizi yapmaya başlıyoruz. Yükseklik, genişlik, derinlik gibi. Yükseklik ayarı, derinlik ayarı, kapak. Eğer iki kapak istiyorsak, üç kapak istiyorsak, kaç tane kapak istiyorsak bu değerleri buradan düzenliyoruz.
Eğer cihaz eklemek istiyorsak bu sefer o bölümlemeden cihaz yeri işaretleyerek istediğimiz cihazı oraya, o bölüme getirebiliyoruz. İsim değiştirmek istiyorsak, yeni modüle tanımlama yapmak istiyorsak bunları da buradan yazabiliyoruz. İşlemimiz bittiği zaman ekle diyoruz. Karşımıza bu uyarı geliyor. Evet diyoruz. Yerleştir dediğimiz zaman modülümüz, yeni tanımladığımız, kendi istediğimiz özelliklere göre tanımladığımız modülümüz duvara gelip yerleşiyor. Şu anda klasörümüzün içerisine girdiğimiz zaman bakın tekrar görmedik onu. Modül kütüphanemize tekrardan işleteceğiz. Tamamlandığım zaman modül kütüphanesine girdiğimde açtığım klasöre giriyorum. Klasöre baktığım zaman tanımladığım isim gelmiş ama şeklimin olmadığını görüyorum. Şekli görebilmek için de tekrar ekrana geliyorum. Ekranda boş bir yer açıyorum ve bu boş yeri açtıktan sonra da slide yazıp Enter'a tuşluyorum. Seçeneklerim geliyor. Klasörümün yerini seçiyorum ve tamam dediğim zaman Bakın yukarıda çizdiğim, tanımladığım modülün resmi geldi. Şimdi bakıyorum. Evet, modülümün resmi de buraya yerleşmiş, gelmiş oldu. Böylece modül tanımlamayı yapmış oldum. Şimdi de yatayda bir modül oluşturacağız. Bunun için bir duvar çiziyoruz. Daha sonra modül kütüphanemize geliyoruz. Model kütüphanemizde daha önce açtığımız dosyaya gelip tanımlama kısmına giriyoruz. Burada ilk önce yapacağımız alt genel olan yeri değiştirip burayı genel yataya çevireceğiz. Evet, genel yataya çevirdik. Şimdi genel yataya çevirdikten sonra işlemleri yapabiliriz. Şimdi bir televizyon modülü oluşturalım. Önce dosya adımızı değiştiriyoruz. Daha sonra da ölçülerini gireceğiz. Evet, ölçülerine giriyoruz. Kodumuzu verdik. Şimdi bölümlemeleri yapalım. Birinci bölümümüzde bir çekmece oluşturmak istiyoruz. Kulbumuz sağ tarafta. İkinci bölümümüze geliyoruz. İkinci bölümümüzde de kalan mesafe veya olmasını istediğimiz mesafe neyse bunu yazıyoruz. İkinci bölümümüzde çekmece değil bir raf olsun istiyoruz. Üçüncü bölümümüze geliyoruz. Üçüncü bölümümüzde de gene mesafemizi yazıyoruz. Burada da bir çekmece olmasını istiyoruz.
Çekmecemizin kulpunu gene sağ tarafa yerleştirdik. Daha sonra bunu düzelteceğiz. Öncelikle bir sağa yerleştirdiğimizde nereye geldiğini görelim. Şimdi ikinci bölümde kalanı dediğimiz zaman 210 santim genişlik demiştik. Otomatik olarak bize ortadaki kalan mesafeyi kendiliğinden ayarlamasını yapıyor. Evet. Genel yatay seçtiğimiz bölüm. Şimdi çıkıyoruz buradan. Bakın, oluşturduğumuz modülü göremiyoruz. Oluşturduğumuz modülü görememiz için gene modül kütüphanesini güncellememiz gerekiyor. Model kütüphanemizi tekrardan güncelliyoruz. Girip baktığımız zaman modül kütüphanemize özel dolaplar yerine geliyoruz. Evet, TV modülümüz, oluşturduğumuz TV modülünün isminin geldiğini görüyoruz ve şimdi duvarımıza yerleştiriyoruz. Evet, modülümüz, tanımladığımız modülümüz bu şekilde ekrana gelmiş oldu. Tekrardan bunun şeklinin de gelmesi için işlemimizi yapıyoruz. Bunun için hatırlarsak eğer ekranda boş bir alana geliyoruz. Slide komutunu yazıyoruz. Daha sonra slide komutunu yazdıktan sonra dosyamızın ismini seçip tekrardan bize modülümüzün resmini oluşturacak. Evet, gördüğünüz gibi girdik baktık. Modülümüzün resmi de gelmiş oldu. Şimdi yeni bir katman atayıp buradaki bir rengimizi değiştireceğiz. Bunun için bir katman rengi seçeceğiz.
Herhangi bir resim seçiyoruz. Onu büyütüyoruz. Sağ tuş yapıyoruz. Resmi farklı kaydediyoruz masa üstüne. Evet, resmimiz kaydedildi. Resmi kaydettikten sonra malzeme yöneticisine giriyorum. Burada öncelikle yeni katmanımı nereye açacaksam onu seçiyorum. Seçtiğim yerde boş bir alana gelip yeni malzeme sağ tuş yapıp yeni malzeme olarak bunu tanımlıyorum. Evet, bir klasör adı gireceğim katmanıma. Oluştur diyorum. Karşıma yeni bir pencere çıkıyor. Bu pencereden kaydet ve çık diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaydettiğim isimle yeni katmanım geldi. Şimdi bunun üzerinde düzenlemeler yapacağım. Bunun üzerinde düzenlemeler yapmak için sağ tuş yapıyorum. Malzeme düzenlemeye geliyorum. Şimdi düzenlemelerimi yapacağım. Sağ tuş yaptım. Görsel yerinde o indirdiğim resmi seçiyorum. Bakın, resmi seçtikten sonra sağ üst tarafa kaydettiğim resim geliyor. Bunun üzerinde yine düzenlemeler yapabiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kütüphaneme yeni katmanım eklenmiş oldu. Şimdi düzenlemelere tekrar devam edebiliriz. Yansımalara bakabiliriz. Yansımaları çoğaltabiliriz, azaltabiliriz. Buradaki değeri yükselttiğimiz zaman yansımamız daha da artar, malzememiz daha parlak hale gelir. Gördüğünüz gibi.
Azalttığımız zaman da bu yansımamız azalacaktır. Malzememizde yine pürüzlük varsa buradan o pürüzlüğü de düzeltebiliriz. Şeffaflık, yansıma netliği gibi ayarlarımızı da yapabiliriz.